Merhaba arkadaşlar, merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? Bugün Kerem ile ceza sahası dışı videosu yapacağız. Eğer kanala abone olursanız sevinirim. Akşam yorumlarınızı bekliyorum. Like atarsanız çok sevinirim. Evet. Şöyle arkadaşlar, evet arkadaşlar ben kaleye Nico Williams aldım. Kerem ise Lewandowski almış. Bakalım. Kerem'e başarılar diliyorum. İyi olan kazansın. Hadi bakalım. Evet, Drogba. Şöyle verdik. Şöyle bir daha verdik ama Ulbe izin vermedi. Elliot. Şimdi Cody Gakpo. Gakpo uzaklardan. Nico sonunda. Cody sonunda yetişti. Dybala. Rafa Silva. Vurdurmadık. İlkay. Hadi artık. Kontratak gelir. Torres verdi. Şimdi Zeyno Roberto. Torres uyuma kanka. Torres topu alamadı. Toni. Ronaldo'ya karşı aldı. Rodri. Şimdi İlkay topu pası geçmedi. Dybala. Dybala. Çok uzaklardan denedi ama Nico rahat kontrol etti. Şöyle. Sneijder. Hadi oğlum bir topu indirin ama ya. Evet bravo, hata yapın anca ya. Dybala. Plase ve gol. Defans hatası. Bitirdi bizi. Evet, bir sıfır öne geçiyor Kerem. Dybala'nın golüyle. Paulo Dybala. Gol atan isim. Torres, kaleci yok artık. Lewandowski. Vay be, güzel kurtardı. Lewandowski helal olsun. Güzel kurtarış bence. Evet. Çok kötü pas. Bizimkiler pas atamıyor. Gençler Gündoğan aldı. Şimdi Guti. Verdi Drogba. Drogba'dan şimdi. Hadi. Aa. Didier Drogba. Şöyle pasımızı verdik. Roberto. Ah. İki direk, hayır. Ne? Abi ne? O ne? Evet arkadaşlar, bu neydi? İki direk. Of, o nasıl kaçar ya? İki direk ne demek? Nico ne yaptın? Korner verdi Nico. Ama o nasıl kaçar ya? İki direk ne demek? Ben gol dedim ya.
Efsane bir gol kaçtı. Dybala. Orta Rüdiger. Şimdi alırız. Bravo. Hızlı çıkarız. Şimdi Schneider. Önü boş. Guti gider mi? Guti Hernandez. Guti. Gitti. Guti. Guti dışarı. Guti Hernandez. Nasıl kaçır o? Guti. Bomboşsun Guti. Atman lazım onu ya. Lewandowski. Costa Rica. Verdi hadi oğlum. Şimdi Drogba. Şimdi şöyle verdi. Şöyle bir daha. Vurdum ama defansa çarptı. Guti. Uribe. Rodri'nin kafaya çarptı. Costa Rica. Harvey Elliott. Cody Gakpo. Cody Gakpo. Cody Gakpo'dan şimdi pas Rudiger. Nico alırsın Nico. Tamam. Nico. Güzel. Degaj yapıyor. Torres veremedin. Hernandez. Hadi İlkay. Costa Rica. Az pas hataları devam ediyor. Costa Rica. Pas geçmedi. Bravo Rodri'ye. Güzel araya girdi. Ama artık şu topu çıksın kaleden ya. Bu ne ya? Top çıkmıyor. Aşağı görüyorsunuz bin kere çıkmıyor top. Şimdi verdik Guti Hernandez. Pas hatası. Kaçıncı hata bu? Rafa Silva deniyor ve gol. iki sıfır. Hep defans hatasından yedik ya. Ya çıldıracağım ya arkadaşlar ya. Topu çıkartamıyorlar. Gol yiyoruz. İnsana moral kalmadı ya. Fernando Torres dışarı attı ya Torres. Ya abi şaka mısın ya? Nasıl atarsın topu dışarı ya? Çıldırttın beni Torres ya. Müsaitsin. Onu atman lazım. Gidiyorsun topu dışarı atıyorsun ya. Gerçekten o topu nasıl dışarı atmayı başardın ya? Abi. Uyumayın artık. Şut. Aman Niko aman. Abi uyuma Rudi'ye. Al işte. üç sıfır oldu abi, çıldıracağım ya. Ne yapıyorsunuz takım? Ya uyumayın işte ya. Ya Rabbim. Şimdi verdik. Guti. Guti Hernandez. Direkt. Ya yeter ya. Bu kaçıncı ya? Ama gerçekten yeter ya. Bu kaçıncı direkt? Ya Allah sıkıldım ya. Başımıza gelmeyen kalmadı. Kalın artık. Bravo Nico, aferin.
Gerçekten bu kaçıncı direk ya? Sıkıldım ben direklerden artık. Gitti. Hadi Drogba gittin ya. Didier Drogba ve gol. Didier Drogba. Harika bir gol. İşte bu. Didier Drogba üç bir. Hadi top alacağız hadi. Bu maç bizde hadi ya. Güzel maç oluyor ama artık yeter. Drogba'dan çok güzel bir gol bu arada. Harvey Elliott. Uzaklardan deneme dışarı. Tamam. Hadi hadi hadi. Nico Williams. Bir iki tane de gol atarsak bu maç bize gelebilir. Sadece bir gol, gol daha atmamız lazım. Bakalım. Verdik. Torres verdin. Vur be. Didier Drogba olmadı. Lewandowski nasıl tuttu onu? Lewandowski güzel kurtardı. Aldık hadi. Didier Drogba üç iki. İlk yarı bitmeden bir tane daha Didier Drogba üç iki. İnanılmaz bir maç. Aa, topuk pası. Tamam. Top bizde mi? Bakıyoruz. Hernandez baba ilk yarı bitiyor. üç iki. Güzel bir maç. İlk yarı en azından biraz toparladık arkadaşlar. En azından biraz ilk yarı biraz toparladık. Bravo. Biraz toparladık ilk yarıyı. üç iki. İkinci yarı var daha. Hadi bakalım. İkinci yarı biraz daha toparlayacağız. Hadi. Evet. Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Vur be. Hata yaptı şimdi. Torres. Olmadı. Romeo. Şöyle. Hadi oğlum. Bravo. Pasımızı verdik. Aşağı. Geçmedi Romeo. Eyvah. Rafa Silva geliyor. Tutun abi. Şu Rafa'yı tutun ya. Başıma bela oldu adam. Topu dışarı gönderiyor. Tamam. Nico Williams. Hadi hadi hadi. Hızlı hızlı hızlı. Bir gol de atarsak belki bir maça heyecan gelir. Şöyle. Yapmayın ya. Evet, İlkay. Sakin. Geçmedi ya. Uribe. Uribe'ye bak ya. Kariyer maçı oynuyor sanki adam. Ona. Şöyle. İlkay yapma şu hataları kanka. Nico ve Koner. Evet. Korner Kerem'in. Şimdi kim kullanıyor? Dybala. Korner'in topun başında Dybala var. Dybala. Çok iyi. Artık kontratak gelir mi? Takımda destek yok. Aldım. Şimdi hızlı çıkma zamanı ama Romeo her yerde. Guti.
Güzel pas. Torres koştun. Vurdun. Torres. Lewandowski. Lewandowski ne çıktı ya? He maşallah. Güzel kurtarışlar yapıyor Lewandowski. Şöyle. Topu şöyle gönderirsek. Sneijder. Lewandowski ne yapıyorsun ya? Lewandowski panter çıktı ya. Gençler. Ronaldo'yu alalım. Oyuncu yapalım. Osimhen gel kral. Sonra Musiala'yı almak istiyorum. Guti'nin yerine. Sol beki değiştirelim. Başka. Bruno Fernandes'i alalım mı alalım. Tamamdır. Şöyle önce şimdi yapalım arkadaşlar. Yorulan oyuncumuzu değiştirelim. Bir korner daha aldık. Hadi çocuklar haydi. Gole çok yaklaşıyoruz. Olacak olacak. Atacağız. Şöyle. Dışarı göndereceğiz. Gelişine Costa Rica. Olmaz. Şimdi İlkay. İlkay. Evet, İlkay topu koruyamadı. Top kaybı. Raspadori. Eyvah. David Villa geliyor. Tut oğlum. Tut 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 tut. Of. Güzel gol. dört iki. Lewandowski kurtarışlarıyla damga vurdu maça. dört iki güzel maç. Osman bir göğüs kontrolü aynen. Birinci defans geçti ama ikinci defansta kaldı. Şimdi Musiala. İlkay aynı yere oynamayın. Abi. Heh, tamam. Şimdi şöyle verdik. Ronaldo. Ronaldo. Lewandowski yeter ya. Arkadaşlar Lewandowski ne yapıyor ya? Adam kariyer maçı resmen. Kalede resmen kariyer maçını oynuyor Lewandowski. Şöyle. Hadi artık. Olacak hadi ya. Hadi. Defansa takıldık ya bir kez. Evet, aldık. Tony. Ah be oğlum, ah be oğlum. Yaklaşıyoruz ya. Şu Lewandowski bir geçsek bu maç dönecek. O kadar da değil herhalde. Tamam. Nikolas helal. Şöyle dik oğlum dik. Oyalanma. Costa Rica indirirsin hadi kanka. Çok önemli. Geçemedik. Evet aldık. İlkay. Hadi. İlkay hadi oğlum kanka hadi. Aldın aldın. Ronaldo'dan plase ve gol.
Ronaldo. Çok klas. Cristiano Ronaldo. Guat. O nasıl plase? dört üç. Bravo. Maça renk geldi. Osimhen. Osimhen çok güzel geçti defansı. Victor Osimhen. Lewandowski. Harika bir maç. Osimhen'den harika çalım ama olmadı. Şimdi İlkay defans korner. Bir korner daha aldık. Hadi hadi hadi. Maç mükemmel bir maç oluyor arkadaşlar. Toplam sekiz gol. Harika bir maç. yetmiş ikinci dakika. Şimdi Bruno gördü kaleyi. Bruno olmadı. Basın basın basın. Evet. Orada Rüdiger var. Antonio Rüdiger. Dışarı. Rüdiger. Defansını oradan vurdu ama top dışarı gidiyor. Lewandowski. Dakika yetmiş üç. Dybala, Dybala out. Paulo Dybala. Güzel şut Dybala'dan. Top dışarı gidiyor. Kale vuruşu bizim. Hadi. Şimdi Ronaldo, Ronaldo defans yapma bunu. Hernandez, Hernandez. Lewandowski ayağıyla kurtarıyor. Bir dakika yetmiş altı. İnanılmaz. Hadi be. Çok yaklaşıyoruz gole, çok. Gole, golün sinyali geldi. Evet. Bruno gördü kaleyi. Bruno Fernandes yanalar. Biraz daha dönse top arkadaşlar. Belki de bir şeyler olacaktı ama top dönmedi. Lewandowski. Şimdi böyle Victor Osimhen. Victor Osimhen dışarı. Osimhen. Yapma kral Osimhen ya. Müsaitsin Osimhen. İnanılmaz kaçtı yine. Evet. Osimhen. Osimhen direkt. Bu kaçıncı direkt? Ağlamak istiyorum ya. Yine direkt. Yine direkt. Evet. Gerçekten inanılmaz, inanılmazlar kaçıyor. Rafa çok kötü vurdu. Kale vuruşu. Dakika seksen bir. Romeo. Şimdi Rüdiger. Takla attı Rüdiger. Şimdi Musiala. Ronaldo. Osimhen. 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 Ve gol. Osimhen. Dakika seksen dört Victor Osimhen. dört dört. İnanılmaz bir comeback. Victor Osimhen.
İnanılmaz bir maç. Bu maçta ne ararsan var. Bu maçta her şey var. Mücadele, hırs, goller. Ve bir gol daha. beş dört güzel bir maç. Gerçekten bu maçta ne ararsan var. Bruno Fernandes mi attı? Bruno Fernandes galiba. Tarihi çok güzel bir maç oluyor arkadaşlar. Bu maç bence çok güzel maç. Bu maçta gerçekten ne ararsan var. Hırs, mücadele, harika goller. Raspadori, bravo, Nico Williams. Şimdi Toni. Şimdi Musiala, Cristiano Ronaldo. Şimdi Romeo. Geçirmedi Romeo. Bruno Fernandes. Son dakikalar artık. Bruno'dan bir deneme out. Dakika seksen dokuz oldu. Bruno Fernandes. Hoca artı beş verdi. Eyvah. Allah'tan. Eyvah. Şu pas hatasını yapmayın. Allah'tan top dışarıda Dybala. Hadi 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 hadi. Bir kontratamıza bakar. Bir kontratak yapabilirsek belki güzel bir şut gol getirir. Ronaldo indir kanka. Gol indirsin. Top Rodri'de. Top bize kalmadı ya. Yapma. Hayır. Önü bomboş. Önü bomboş ya. Neredesiniz defans? Neredesiniz? Gözünüzü seveyim. Neredesiniz ya? Neredesiniz? Bomboş bırakıyorsunuz adamı. Osimhen vuramadı. Evet. Öyle bitirme. Ya taç ya abi. Ah be oğlum, alsanız. Uyuyorsunuz. O kadar da değil herhalde. Maç bitti. Galiba evet. Güzel bir maçtı bence arkadaşlar. altı dört kaybettik ama bence güzel oynadığımızı düşünüyorum. Kerem de güzel oynadı arkadaşlar. Güzel maç, güzel maç oldu. Maçı özetlemek gerekirse güzel goller, güzel kurtarışlar, hırs, mücadele vardı. Kerem'i tebrik ediyorum. Güzel oynadı, kazandı. Bence çok güzel maç oldu. Neyse arkadaşlar, kendinize bakın. Bay bay.